Fatsa, sağlık ve kaplıca turizminin yeni adresi oluyor. Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, Türkiye'nin en kaliteli kaplıca suyuna sahip Fatsa'nın sağlık ve kaplıca turizminin yeni adresi olacağını söyledi. Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar, İlçe Başkanı İsa Yüksel ile Ilıca Mahallesi'nde yatırımcı Şenel Duran ve Turgay Kaynak tarafından kısa bir süre sonra hizmete açılacak olan Fatsa Termal ve Spa Oteli'ni gezdi. Müteşebbis ortaklar Şenel Duran ve Turgay Kaynak, Fatsa Belediye Başkanı İbrahim Etem Kibar ve AK Parti Fatsa İlçe Başkanı İsa Yüksel'e oteli gezdirerek tesis hizmetleri hakkında bilgiler verdi.
Termal tesislerden bir tanesi İnşallah kısa vadede hayata geçecek. Özellikle böyle bir yatırımı ilçemize kazandırdıkları için bu işletme sahiplerine ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. İşletme sahiplerimizden Turgay Bey bugün bize otelimizin son halini gezdirdi. Gerçekten Karadeniz bölgesinde model olacak bir örnek işletmeye sahip olacağız ilçe olarak. Yaklaşık 30 milyon TL'ye mal olan bu yatırımlarından dolayı ben başta işletme sahiplerimize ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum. Bölgemiz turizminde özellikle bundan sonraki süreçte Ilıca Mahallemizin adını fazlasıyla duyacağız. Ve ilçemizin en büyük markalarından biri olacak Fatsa Termal Spa Oteli'nin inşallah açılışını kısa vadede hep beraber gerçekleştireceğiz. Ben başta ilçemiz olmak üzere bölgemize hayırlı olmasını diliyorum. Otel sahiplerimize de böyle bir yatırımı ilçemize kazandırdıklarından dolayı ayrıyeten teşekkür etmek istiyorum.
Tabii tabii.
Değil mi?
Termal olacak başkanım.
Zaman.